Tamam.
Bitti mevzu galiba. Yavaşladığına göre. Evet. Adamı o kadar hızlı düşürmüşsün ki pompalı daha <laughs> düşememiş.
Bir şey var.
Evet, olabilir. Şuranın dibinden geçersin kızım. Buradan geçemiyoruz, anladım. Tuvaletim geldi benim ya. Of.
İşte böyle. Tanrım.
Bu kadar olur bu zaten, daha olmaz. Çiş çiş. Yok kanka, ben de öyle gelmiyor ya. Suyun sesini falan duyunca geliyor.
İşte dönüş yolu. Lütfen dayan Joel.
Dayan dayan. Bir şey olmaz. Geldik ya, yaklaştık. Adamların merkezine mi geldim ben, bana mı öyle geldi? Evet. Aha, adamlar orada.
Bu çocuğu.
Evet, iki mermide ikisi de gitti. Şimdi sonrası Allah'a emanet. Gel gel. Kanka mermi üretebilme ihtimalim olsa. Yok yok. Mermi yok. Hiçbir şey yok, anasını satayım ya. Ananın altıma sıçtım şerefsiz. Altıma sıçtım ya. Bak yarram.
Hangi deliğe girdin?
Bak şimdi neredeyim bak. Bak bak. Beni nasıl öldürdü bu ya? Bu sesleri kim ayarladıysa herifi bulacağım. Kanka ben de ya. Adamların sesini duyamıyorum. Oyunun sesini duyamıyorum. Anasını satayım.
Her yeri tarayın.
Onlar nasılsa gelecek buraya. Dur bakalım. Oğlum o yola gelin la. La oraya gelin la hadi la. La ne olur la. Ha bir tanesi yaklaşıyor. Dur bakayım. Gel gel. Of. Of. Bence yaptık bu sporu. Sensin lan o. Şimdi bir tanesi mermi, diğerine bir mermi. Temiz. Git git bak bak oradayım. Ha, şimdi siktim neneni. Oh. Ver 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 ver. Oh ver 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 ver. Oh ver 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 ver. Şu evlerin içinde mermi falan var mıdır lan? Bakayım şöyle. Mermi vesaire. Tabii ki yok. Şaşırdık mı? Hayır. Dur. Gerçi dur benim elimde bir tuğla vardı ama. Önce şunu kullanayım. Kalan parayla da bunu kullanayım. Dönüş yolu neresi? Buradan mı gidiyoruz?
Buradan nasıl çıkacağım?
Bunu nereye çekmem gerekiyor benim? Evin üzerine değil herhalde. Oğlum bunu nereye çekebilirim? Kanka oraya değil herhalde ya. Ha buradan evin içine gireceğim. Anladım. Dünyanın ortak sesi. İmkansız dünyanın ortak sesi. Kanka ya sorma. Sen gel bir de onu bana sor.
Burada sıkışmak istemiyorum.
Sıkışma sen rahat ol.
Önce bir şeyler bir toplayabilirsem çok iyi olur. Ne var? Boş. Allah kahretsin. Burada birileri gelecek gibi bir tık. Bir dakika canım. Bekle.
Çıkış yolu nerede?
Yavrum biliyorum çıkış yolunu. İtem var mı yok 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 mu diye bakıyorum, dur. Bir dakika. Oyun bir kastı oradan mı? Yoksa neresi neresi la? Ne var ki? Ne var ki burada? Şundan bir tane daha yapayım. Onu salla, siktir et. Önemli olan şey sağlık şu an. Bir dakika. Bir dakika yavrum dur. Ananı avradını. Ananı. Lan oğlum mermilerimi. Kanka nasıl? Lan. Oğlum senin yüzünden mermilerimi tamam boşa kullandım ya. Aynen kanka. Oğlum ya. Şerefsizler nasıl kaçıyor eğimimden ya. Ver la. Oğlum dur öleceğim. Kanka bu yakınına gelenler beni bitirdi ya. Yakına gelenler beni benden aldı ya. O kaybettiğim iki mermiyi geri, geri aldım da. Bir dakika. Buranın üst katına çıkılmıyor anladığım kadarıyla. Çıkışımız burası dayı. Oyundan oldu. Oyun crash. Oyun crash yedi. Evet. Joel olsaydı değil mi? Tabii canım. Gerek yok. Evet arkadaşlar. Tekrardan açıyorum oyunu. O ara o ne? Hayır. O ara bir tuvalete gidip geliyorum. Oyunda bu tür şeyler yaşanabiliyor ne yazık ki. Lavaboya gideyim geleyim. Oyunu ara açılsın. Tamam. Hemen geliyorum.
O değil de oyunu inşallah kaydetmiştir ya. Bu arada beni bugün mü dün mü ne yazan izleyicim, o seni izlerken çok keyif aldım diyen 220 saat varmış oyunda kanka. Last of Us'ta diyor 220 saatim var diyor adam. Kanka 220 saat ne yaptın sen Last of Us'ta ya? Kulübe kampı mı? Ne kulübesi ne kampı ya? İnşallah kaydetmiştir oyunu. Kaydetmediyse çok büyük sıkıntı çıkar birader. Uzun zaman sonra ilk defa tekrar beni oyundan attı bu arada. Sen kaç tane F yazdın ya? Banlayacağım seni en sonunda. Lan chatte en çok mesaj atan da bu yavşak var. Banlamak da istemiyorum şimdi. <laughs> Chatte yazan tek yavşak bu var. Banlamak da istemiyorum şimdi. Hadi be ya. Oo.
Oyun açılacak da ikileme sokayım dedim yayıncımı. Ne ikilemesi lan? <laughs> Banlasam mı banlamasam mı ikilemine mi? <laughs> Şerefsiz. Kardeşim seni banlayamam chatimden. Seni chatimden ve hayatımdan banlayamam. Kralsın, adamsın.
Burada sıkışmak istemiyorum.
Oo güzel. Güzel, başlattığı yer güzel. Aynı kaldığımız yerden bakalım, itemler gayet güzel. Daha fazla mıydı sanki? Mermerimler bana mı öyle geldi? Neyse, yapacak bir şey yok. Oğlum dur lan. Ama sıçarım, yürü. Kapının arkasını kapatmışlar tabi. Hadi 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 hadi. Ananı. Ha, şimdi siktim deneni.
Sakin ol. Hayatını kurtarıyorum.
Kimsin ya sen?
İşte böyle. Uyu bakalım.
Nasıl uyuyor ya? Aa şerefsize bak. O ne lan? Oğlum o yaptığın ne lan? Adam insan kesiyordu lan. Aç, aç o kapıyı aç.
Nasıl hissediyorsun?
Neyi nasıl hissediyorum?
Süper.
Ne yaptın lan bana?
İşte. Yemen gerek.
O insan etiyse yemem.
Açsın biliyorum. Bir süredir baygındın.
Ben dedim ki kız da kesip yiyecekler diye.
Bu ne?
Geyikten.
Sen izlemişsin kanka, belli oluyor zaten. Hı.
İnsan eti de koydunuz mu içine?
Hayır. Dediğim gibi bu geyiğin eti.
Evet olabilir.
Hayvanın tekisin.
Ha. Beklediğimden hızlı oldu. Toplam kaç kişi öldürdünüz?
Çok sayısız.
Arkadaşını.
Başka şansımız yoktu.
Ha, bizim şansımız var yani.
E var tabi.
Öyle mi?
E sen bizi vururken iyi.
Yaşamak için öldürürsün.
Allah Allah.
Öyle yapıyoruz. Hayatta kalmak zorundayız. Ne gerekiyorsa yaparak.
Yok ya. Şerefsize bak.
Peki ya şimdi? Beni küçük parçalara mı böleceksin?
Tercih etmem. Adını söyler misin?
Saçmalıklarını dinlemeyeceğim.
Tam aksine. Sana karşı epey dürüst davrandım. Artık sıra sana geldi. Diğerlerini anca böyle ikna ederim.
Neye ikna edeceksin?
Bize katılabilirsin. Cesursun, sadıksın ve özelsin.
Benim özel olduğumu nereden baktı?
Ha.
Haydi. Of. Of reis. Al şu anahtarı. Al şu anahtarı. Şerefsiz adam. Bence bunu kesme gibi bir niyeti yok.
Gerizekalı velet seni!
Başka bir niyeti yok. Var. Başka bir niyeti var.
Şansını fazla zorluyorsun. Hem de çok.
Senin içinden geçeceğim oğlum.
Diğerlerine ne diyeceğim şimdi?
Sen rahat ol.
Ellie.
Ne?
Bilsinler ki küçük kızın adı Ellie. Ve senin parmağını kırdı.
<laughs> Oo reis kendine gel.
Bir şey demişti. Hı? Küçük parçalar mı? Sabah görüşürüz.
Allah Allah. Ha Joel kendine geldi. Joel reis sen ölmen yeri gerekmiyor muydu? Benim teçhizatları ver be. Ha iyileşmiş lan adam.
Eli!
Benim teçhizatlar duruyor orada. Of. Of neler diyorsun sen? Kahvaltıda görüşürüz demek istedi kanka. Tabi tabi. Senin eti yiyeceğiz diyor. Ah benim teçhizatlar duruyor orada. Oo. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Var mı burada iş ya? Sikerler eliyi. Boş boş ver. Kim uğraşır onunla? Aman. Aa dur. Mermi var orada. Ver onu. Of of ver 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 ver. Henüz daha silah elime alamıyorum. Durumumuz ne bakamıyorum o yüzden. Buradan toplayabileceklerimi toplayayım, ne var ne yok. Oğlum adam her türlü kızı yiyor. <laughs> Her iki şekilde de götürüyor diyor ne kızı. Tabi tabi.
Toparlanmamız bir ufak sürecek gibi tabi. Anca toparlanıyor. Şunu ver. Kendi normal sağlığına döndü gibi be. Oğlum ben ne yapmışım o? Ben bayağı bir şey toplamışım ha.
Ateş böceklerini arıyorsanız hepsi gitti.
Ha tamam, baktık ona, baktık ona. Baktık ona, dur. Pompalıda bir mermi. Bunda 84 mermi. Bunda 2 mermi. Yeter. Yeter. Hatta gitmiş, elde gitmiş. Anladığım kadarıyla. Bir dakika. Dur. Buranın bir üst katı var mı? Yok. Tek katlı bura değil mi? Şöyle bir baktım da. Tamam. Eli.
Eli!
Eli nereye gittin Eli?
Nereye gitti bu kız?
Oğlum ben tek başıma gideceğim mi o kadar yolu? Kızın kaçtığı yerlere teker teker gideceğim mi ben?
Tam orada. Hesabını vereceksin.
La yürü. Kim neyin hesabını veriyor?
Nerede bu kız? Öyle ya da böyle öğreneceğim.
Kim neyin hesabını veriyor? Hayırdır? Kaçtı mı la o? Oğlum o kaçtı mı? Bana mı öyle geldi?
Oha!
Wow.
Adam bu tarafta.
Ağzına sıçarım ha. Bir daha bana öyle atmaya çalışırsan yamulturum şerefsizim seni. Dayı sen nereye kaçıyorsun dayı? Oğlum adam nerede öldü la? Ha burada ölmüş. Bunun üstünden mermi vermen gerekiyor bana ama. Of. Niye iki mermi alıyor ya? Ver onu da. Onları falan hep vermen gerekiyor. Anladığım kadarıyla buradan gideceğiz.
Şimdi sıçtık ağzına.
Ha sıçtım bak.
Onu sabit tut.
Bak sıçtım bak. Şu an bak şu an sıçtım bak.
Bırak beni. Seni geberteceğim.
<laughs> Geberteceğim bak. Kanka dikişi parçalayacaksınız. Hızlı koşma. <laughs> Reis sakin ol be. Dikiş zaten patlamak üzere bak.
Sen biraz bekle.
Baksana şuna. Konuş bakalım.
Şimdi. Küçük kız hayatta mı?
Hangi kız? Ben kız falan bilmiyorum.
Yam yam mıymış lan bu şerefsizler?
Siktir.
Oraya odaklan, bana bak. Yoksa diz kapağını kopartacağım. Küçük kız.
Yam yam pezevenk.
Kız hayatta. David'in yeni oyuncağı.
Nerede?
Kasabada.
Şimdi hemen haritada işaretle. Dostunla aynı yere işaretleseniz iyi olur. İşaretle.
İşaretledim. İnanmıyorsan gidip ona sor. Sor hadi. Onaylayacak. Gerçek bu. Gerçek bu.
Of. Reis fazla atarlandı.
Siktir gitme.
Şimdi konuş.
Adam sana söyledi ya işte.
Konuş bakalım.
Sana hiçbir bok anlatmam.
Sıkıntı yok. Ona inanıyorum.
Hı.
Hayır yapma dur. Hayır.
Reis atarlandı.
Uyan hadi. Yürü.
Sen kimsin ya?
Yeter.
Oğlum bak seni bitiririm ha.
Seni uyardım.
Hastayım ben. Hastayım ben.
Hadi ya.
Sen de hastasın. İşte kolumu sıyır. Baksana.
Neymiş bir bakalım.
Bir şey diyordun. Her şeyin bir nedeni var değil mi?
Bu da ne lan böyle?
Dönüşmüş olmalıydı. Gerçek olamaz.
Bana bayağı gerçek gibi geldi.
Of. Of reis kendine gel reis. Silahım var de be. Hadi be. He? Su. Aa. Şimdi.
Olamaz. Abi ya. İnsanların neyi var lan böyle?
Yam yam oğlum onlar insan değil lan.
Bana silah lazım.
Bana silah lazım. Hem de en acilinden.
Sen böyle küçük mekanlardan geçebiliyor musun lan? He? Amcık. Gel. Hadi come on. You wanna fight?
Silah sesleri duyduk. Hastalıklı. Ne? Küçük kız hastalıklı ve kaçtı.
Durum çok kötü değil mi?
Şimdi silahsız olanları toplayın ve buradan hemen götürün. Biz kızı bulacağız ve öldüreceğiz.
Tabi tabi.
Olamaz. Çocukları götürmem.
Yürü.
Tabi tabi.
Siktir ya.
Bak yaptın şimdi bak. Şimdi şu an beni öldürdün bak şu an. Bak şu an yaptım bunu bak.
Artık yeter. Devir çizgiyi aştı.
Göremez.
Aylardır söylüyor. Dediğini yaptık ve şimdi de adamlarımız öldü. Kız da haklıymış.
Gel buraya. Senden bir bıçak alayım mı ben? Silah. Oğlum ben nereden mermi yiyorum?
Kıstırın.
Kıstır kıstır gel.
O küçük pislik bunu ödeyecek.
Gel ya. Gel ya lütfen. Çık karşıma. Amına koyayım.
Nereye gittiğini sanıyorsun ha?
Baba bak bunlar beni gene araya aldılar. Yeter bak artık ha. Yeter bak artık ha. Beni araya alıp alıp duruyor. Aha sağlamda yok. Sıçtım. İşte şimdi sıçtım resmiyeti birader. Geçmiş olsun. Bir HP'm var vallahi. Adamlar üflese yıkılacağım var ya. Hiç sağlık malık da yok. Ananı avradını. Sensin lan velet. Göt. Oğlum yemek memek salın la. Oğlum istemediğim zaman burnumun dibinde biter. Niye ben aradığım zaman çıkmıyor bu karşıma? Nerede adam? Aha da gördüm. Amına koyduğum seni. Bir bile görev mi bitirdim peki? Ha?
Anladığım kadarıyla mevzu bu kadardı. Yalnız bana bir yemek verin da. Yemeğe ihtiyacım var. Oğlum hadi la. Oğlum bir canla bitirmeyeyim la görevi. Aman koyayım. Bir canla galiba bitirtecekler bana o görevi. Neyse. Bu yavşaklar nereye gitti peki? Buraya. Anladım. Hele vaziyetin içine soksun. Bakayım sağlık mağlık yok anladığım kadarıyla. Nasıl her yerdeleri.
Orada!
Hele vaziyetin içine soksun. Amına koyayım. Tek tek yedim kafama. Full full canla başlat be. He? Hadi be. Ya hayır ya. Yarım yarım canla başlattı beni. Ayıp. Ayıp oluyor ama. Yavrum senin orada tek yemen gerekiyordu.
Ağzını sıçacağım.
Oğlum ben sana bütün mermimi kullanacaksam ama anlaşamayız.